Efendim?
Alo!
Efendim?
Kardeş baksana, bu Beşiktaş'a nasıl gidilir?
Beşiktaş'a nasıl mı gidilir?
Evet.
Telefonla mı sorulur o Beşiktaş'a gidilmesi?
Babam beni İstanbul'a Çakal Ahmet'i bulmaya gönderiyor. Vallahi bir ay içinde Çakal'ı bulamazsak bizim evlenme işi suya düşüyor.
Bana ne evlenme işinden?
Siz hangi numarayı aradınız kardeşim?
Adım Garip, affedersiniz. Ayakkabı boyarım.
Kim?
Adrese göre bizim Celal burada olacak.
Aradığınız kişi kim? İsmini söyler misin?
Adım Garip.
Garip kim kardeşim? Biz garip diye birini tanımıyoruz ki.
Babam beni İstanbul'a Çakal Ahmet'i bulmaya gönderiyor.
Ahmet'i ben nereden tanıyayım? İstanbul'da, Beşiktaş'ta Ahmet'i mi nasıl tanıyayım yani? İstanbul'da bir sürü Ahmet var kardeşim. Bir daha rahatsız etme, kapat şu telefonu.
Sen dünyada güvendiğim üç kişiden birisin.
Ya kardeşim sana bu numarayı kim verdi?
Nereden biliyorsun bana güvendiğini?
Emrah bir dakika oğlum, kapat şunu.
Beni tanıyor musun?
Çek kapat.
Beni tanıyor musun?
Emrah orayı kapatır mısın? Ütünün fişini çek.
Ya anne öteye bir şey olmaz. Dur bir dakika ya.
Ya ütünün fişini çek, kapat orayı da.
Alo?
Efendim.
Adrese göre bizim Celal burada olacak.
Yavrucuğum bak, burası Celal'in evi değil. Sana kim vermişse bu numarayı ya seni kandırmış ya da sen bizi işletmeye çalışıyorsun.
Vallahi bir ay içinde Çakal'ı bulamazsak bizim evlenme işi suya düşüyor.
Yavrucuğum benim senin evlenme işine ben bir çare bulamam. Burada öyle birisi yok.
Sen dünyada güvendiğim üç kişiden birisin.
Allah Allah, benim iyi veya kötü olmam senin sorunu çözümlemez ki.
Sayın Garip beyefendi değilim ha, sadece garibim.
Ben çok mu zenginim? Sen benim burada neler çektim biliyor musun? Garibim, garipsin de ben de garibim kardeşim.
Sakla samanı, kurusun harmanda.
Ya bırak şimdi bu ayakları, bu numarayı sana kim verdi onu söyle.
Adrese göre bizim Celal burada olacak.
Biz öyle birini tanımıyoruz. Celal diye birini tanımıyoruz.
Sen dünyada güvendiğim üç kişiden birisin.
Ya kardeşim bana niye güveniyorsun? Ben seni tanımıyorum ki. Ben seni tanımıyorum. Sana veren, numarayı veren kişiyi tanımıyorum. Yani seninle bir alakam yok.
Sadece garibim.
Ya Allah Allah. Yavrum garipsen git belediye başkanına derdini yan. Ben ne yapabilirim sana?
Çok içmiştim, otomobilin altında kaldım galiba.
Çok içmişsin, otomobilin altında kalmışsın da şimdi nasıl telefonda konuşabiliyorsun?
Ha, benim sandığı sana vermiştim. Nerede?
Kardeşim sen herhalde bizi işletmeye çalışıyorsun ama yemezler yavrucuğum, yemezler. Bizi işletme yani. Ayakkabı boya sandığını bana vermişsin bilmem. Bunlar ayak, biz bir şey almadık, bir şey görmedik. Senin dediğin kişileri de tanımıyoruz, alakamız da yok.
Adım Garip, affedersiniz. Ayakkabı boyarım.
La ilahe illallah, çıldıracağım ya. Allah'ın boyacısıysan kusura bakma da Allah'ın kulu. Ben seni tanımıyorum.
Tamam mı? Ben seni tanımıyorum. Öyle birini de tanımıyorum. Yani benimle bir alakan yok, benim de seninle bir alakam yok. Bir daha arama, tamam mı kardeşim?
Vallahi bir ay içinde çakalı bulamazsak bizim evlenme işi suya düşüyor.
Ya ben senin evlilik işine bir şey diyemem, karışamam. Benimle alakası yok ki. Benim senin sorununa bir çözüm bulamam yani. Evlilik suyu neye bağlı yani senin evlilik işin?
Ha, benim sandığı sana vermiştim. Nerede?
Ya bana bir şey vermedik, sen beni nerede tanısın?
Sen üşüdün galiba.
Kardeşim geldiler mi sana?
Kardeş baksana bu Beşiktaş'a nasıl gidilir?
Otobüse atlarsın, gelirsin, vapura binersin, Beşiktaş'a geçersin.
Adrese göre bizim Celal burada olacak.
Ya senin Celal var ya, senin var ya bu anlattığın Türk filmine benzedi. Bak kapatıyorum, sakın bir daha da arama.
Görüşürük.
Alo.
Alo!
Alo.
Alo?
Alo.
Efendim?
Kapat diyorum ya.
Bir dakika.